Şu anda Ağlasun şehir merkezi.
Aynen. Aa bak, Sagalassos'un fotoğraflarını asmışlar.
Şu anda Ağlasun şehir merkezinden geçiyoruz. Sagalassos'a doğru gidiyoruz.
Bak otobüsler var. Sagalassos Ağlasun arası.
Ağlasun Belediyesi.
Belediye değil mi Ağlasun?
Soldaki ya.
Aa, evet.
Baba sağ buradan.
Nereden sağa? De devam ediyoruz kızım direkt.
Buradan sağ tam düz.
Hayır.
Hayır değil. Benim lafımı dinlemiyorsun da neyse.
Kızım burası.
Baba antik kentin yolu orada değil işte. Sağa dönecektin.
Kızım tabelayı gördüm.
Yolu uzat.
Tabelayı gördüm. Tabela buraya gidiyor.
Tamam tamam neyse böyle git. Fark etmez. Yolu uzattım çok az.
Taş evler var değil mi? Ne güzel.
Bunlar eski evler ya.
Göstereyim.
Ha baksın şey gibi ha. Bak mesela soldaki ev çok güzel.
Evet soldaki yeni yapılmış bu.
Hmm, çok güzel.
Bak yapraklar ne kadar güzel.
Baksana. Burası.
Yazın burası serin olur değil mi?
Yazın tabii ki. Burası şey, ilçe ama ufacık ya.
Burası yüksekte değil mi baba? Şeye göre.
Yüksek evet. Evet evet.
Bu öndeki araba da oraya gidiyor baba.
Şuraya baksana şey gibi ya.
Böyle daha güzel. Anne.
Evet. Bak.
SAGALASSOS ziyaret saatleri bak yazıyor.
Bak.
Ha, bak gördün mü?
Bak. Sekiz buçuk, beş buçuk.
Bak.
Sagalassos'a ge- gelirseniz sekiz buçuk beş buçuk arası ziyaret saatleri. Farkında mısın? Sanki bir serinlik geldi.
Zaten soğuk dediler. Ceket alın dediler. Antik kent soğukmuş. Yukarıda ya.
Tepeye doğru çıkıyoruz ya Ela.
E, şu an çıkıyoruz yukarı.
Gidiyor.
Evet, tabelayı gördük.
SAGALASSOS.
SAGALASSOS. Biz kaç yıldır buradayız ama niye gelmedik böyle yerlere?
Yeni keşfedilmiş burası zaten. Son birkaç yılda.
Öyle mi? Aa.
Baksana dere bendi de çok güzel dere yolu.
Lahana ekmişler derelerin kenarına. Ama kışın sert mi geçer buralar?
E tabi soğuk memleket.
Kışın sert geçer.
Baksana ne güzel yapmışlar dere boyunu yatağına.
Öndeki araba da galiba oraya gidiyor.
Hı hı.
Buradan bayağı enli dönüş var.
Hadi lan siktirsin.
Şoför bey biraz sarsıyorsunuz.
Kasis vardı ya. Bak şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Çok güzelmiş ya doğası.
Doğası çok güzel ama yolları biraz kıvrak.
Şimdi Ağlasun'a Ağlasun'a bak.
Bak şimdi Ağlasun'u yandan çek.
Ama biraz karanlık çıkıyor oralar.
Güneş şeyden vuruyor ya oradan.
Evet. Aa, evlere bakın. Tepelerde yapılmış.
Yolu güzelmiş ama ya öyle şey değil.
Yok yok güzel yok ya. Şimdi bu yamacına bak. Şu güzelliğe bak. Buraya da bak siteler yapmışlar Gözde.
Baba köyde oturup da böyle bir yerde oturmaz.
Oo, en güzeli bunlar vallahi.
Başladık şimdi şeye, oteller, sosyal tesisler. Belki de onlar sosyal tesisler.
TOKİ eviymiş bak bunlar.
TOKİ veya TOKİ orada yapmış uzakta.
Araplar demek ki burada duruyor o zaman.
Evet. Ağlasun Belediyesi sosyal tesisleri.
Hayır hayır. Sosyal tesiste oturanlar buraya arabayı koyuyor baba.
Ha.
Sosyal tesis var ya solda.
Biz, biz de otururuz burada.
Oturalım. Bak şurada Ağlasun
Dönüşte otur.
Dönüşte oturalım.
sosyal tesisleri. Herkes arabalarını park etmiş, çaylarını kahvelerini içiyorlar.
Çok güzelmiş.
Bak bir şeyler satıyorlar falan şeyin içinde. Otobüslerle gelmiş insanlar.
Lavanta Tepesi.
Restoran varmış.
Otelim var lan yukarıda. Ta yukarıda.
Ne kadar kaldı?
dokuz dakika.
Fazla kal. Ney?
dokuz dakika.
Ha on dakika yani.
Ha, az kalmış.
Bir şey değil lan ama.
Hep çam ağaçları. Oksijen bol.
Vallahi bak şey ciğerlerim şey oldu, daha açıldı anne.
Oh. Vallahi insan.
Evet.
Vallahi şey oldu be.
Hava tertemiz gerçekten şu an.
Yolda sakin, farkında mısınız?
Çok güzel ya.
Ya yol dönemeçli çünkü da, dağdan geçiyorsun.
Evet.
Yani düz yol imkansız. Bir de yukarının manzarası çok güzelmiş. Aşağıyı görüyor musun baba?
Aa, çok güzel. Bak bakıyorum ama
Bak manzaranın güzelliğine bak.
bayağı tepelerdeyiz.
Tabii tabii bayağı yüksekte.
Şeye benzettim. Ee, ormana giderken öyle çıktık ya.
Hmm, evet evet o da doğru.
Aynı. Orasını hatırladım şimdi.
Orada bayağı rampa çıktık ama.
Şey çok korkunçtu. Altınbeşik mağarasına iniyorduk ya.
Ee, oo.
Çok kork. Bir daha gider misin oraya?
Gitmem.
<laughs> Gözde'nin tavsiyesi üzerine geldik ama güzelmiş.
Çok güzel. Evet. Bak vallahi doğası bile güzel gitmeden.
Tam tam böyle gezilecek bu havadaymış.
Bu kadar yeterli sanırım.
Evet, tam tam mevsimi.
Sagalassos'ta buluşuruz.
Sagalassos'a doğru gidiyoruz. Orada tekrar devam ederiz.